Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurur ki, cehenneme girecek ilk kişi, kıyamet günü Allah huzuruna bir hocayı getirirler. Ya da bir şeyhi getirirler. Ya da bir hafızı getirirler. Veya bir müftü getirirler. Allah ona sorar. Benim için yeryüzünde ne yaptın? Ve o kul da der ki, Ya Rabbi ben seni kullarına anlattım. İslam yeryüzünde hakim olsun diye çaba gösterdim. Dinden başka bir gayetim, bir gayretim yoktu. Ve melekler dayanamazlar bir noktada derler ki, Ya Rabbi yalan söylüyor. Bunun tek amacı, bunun tek gayesi şöhret bulmak, popüler olmaktı. Acaba bir video çeksem kaç tane paylaşım alırım? Kaç tane beğeni alırım? İnsanlar bana helal olsun, hoca korkmadan konuşuyor derler mi? Acaba iki tane sivri kelime kullansam, biraz muhalif toplarım, biraz da yandaş toplarım, şöhret buldum gitti. Bunun tek amacı nefsiydi ya Rabbi. Ve bu adam protokol adamıydı. Fakirin davetinde bulunmazdı, fakirin cenazesinde bulunmazdı. Zenginin cenazesinde, yemeğinde baş köşede otururdu. Protokol adamıydı. Yalan söylüyor ya Rabbi, senin için bir şey yapmadı. Bütün yaptığı işler nefsi içindi. Ve bunun tabi bulunduğu bir nokta daha vardı. Bağlı bulunmuş olduğu bankanın bankamatiğine tabiydi. Her ayın on beşinde maaşını alırdı. İnsanlara sadece namaz kıldırırdı. Ama namaz kılmayan insanların namaz kılmasına vesile olmamıştı. Kur'an'ı sadece okullar tahtil edildiğinde okutur. Onun dışında kimseye bir kelime öğretmemişti. Yalan söylüyor ya Rabbi. Bütün amacı, gayreti, gayesi şöhret olup meşhur olmaktı. Alkışlanmayı seviyordu. Senin rızan için yapmıyordu. Ruhunu şeytana satmıştı. Ve ilahi emir gecikmez. Götürün cehenneme. Rabbim bu durumda olan hocalarımızı, şeyhlerimizi, müftülerimize hakiki İslam'ın şuuruyla şuurlandırsın.